Ay ağam geldi ya.
Oy yiğidim! Oy aslanım! Bize kıyamayıp geleceğini biliyordum ben.
Ay kadasını aldım, nasıl da havalı havalı geliyor.
Bana bakın karılar. Kelindirağımı gördünüz, tereyağı gibi cıvıdınız be. Cıvımayın bakayım. Vıcık karılar size. Ne konuştuk biz sizinle?
He doğru diyorsun. Kuyruğu dik tutacaktık değil mi?
Ha, hep birlikte be, biri diri olacağız, iri olacağız, birlik olacağız.
Ana ben çok pis gaza geldim. Biraz daha benzin dökeceğim.
Kız dur!
Ya dur, nedir bu rezillik? Ne bu kepazelik? Ortalığı mahşer yerine çevirmişsiniz.
Bugün bizim için mahşer günüdür ya.
Senin olmadığın her günümüz bizim kıyamet günümüzdür o.
Apır sapır konuşup durmayın. Ne istiyorsunuz siz onu söyleyin hele.
Seni.
Beni mi?
He.
Almadığınız zaten bir canım kalmıştı. Onu da vereyim de kurtulayım sizden.
Yok sen vermeyeceksin ağam, biz vereceğiz. Eğer konağa dönmezsen, eskisi gibi başımıza geçmesin kendimizi çattır çattır yakacağız.
Baba Ayşe karısı doğru diyor. Eğer bu konağa gelip tekrar ağamız olmazsa katilimiz olacaksın.
Ben ne dedim size? Ne dedim? Ben bundan sonra sizin hiçbir şeyiniz olmayacağım işte.
Gel inat etme ağam, kurban olam. Bak konağa dön, biz her şeye bir son verelim. Kalbimiz kadar temiz bir sayfa açalım ha.
Sizin mi kalbiniz temiz?
Aa, bak her şeye, senin bir lafına, bir hareketine son vereceğiz ya.
Tek bir hareket, tek bir laf öyle mi?
Öyle.
Öyle. Öyleyse günah benden gitti. Cemil, ha Cemil.
Buyur ağam.
Bayanların ateşi yok galiba yanında. Kirbit.
Hemen ağam.
Ver bakalım.
Dünürüm, e, sence de şakanın dozunu biraz abartmadınız mı?
Ee, babacığım, canım babacığım. Bence de bu işe bir son verelim artık.
Benim şaka yaptığımı kim söylüyor benim dünürüm? Yanmak isteyen birileri varsa yanabilir. Aham da kirbit, aham da benzin. Baba baba bol buldu. Ya kızım az dök, az dök. Bu benzin litresi kaç para haberin var mı?
Abi ne diyorsun ya sen? Asıl sen bu konak kaç yüzyıllık onu biliyor musun? Koca bir tarih yok olacak. Kurban olam abi ne olursun affet bunları da kurtulak gelsin haydi.
Baba ne olur affet lütfen.
Ya karışmayın.
lütfen.
Ya ben ne dedim? Vallahi de billahi de tillahi de ben bu karıları affetmeyeceğim. İşte benim son sözüm budur. Kalender Bozok sözü nokta.
Ağam!
Ne?
Yakarım bilirsin.
Yakmazsan adam değilsin.
Dönüyor mu?
Dönmüyorum.
Dönüyor mu?
Dönmüyorum.
Dönüyor mu?
Dönmüyorum.
O zaman yansın bu dünya.
Bence de yansın bu dünya.
Allah! Ananı siker! Yanıyor! Abla! Asiye yanıyor! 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 Yetimi abla! Yanıyor abla! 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 Asiye yanıyor! Yanıyor! Yanıyor!
Bu ne lan?
Sen kimin konağını yakıyorsun bakayım ha? Bin yıllık konağı senin gibi bir guddiye yaktırır mıyım hiç?
Allah razı olsun abi.
Güzel oldu, güzel oldu.
Kaldı mı da?
Allah'ın hakkı üçtür.